Selamünaleyküm değerli dostlar. Değerli dostlar, şu an Hasan abinin, rahmetli Hasan abinin bahçesindeyiz. Bunu 24 gün önce çekimini de yapıp YouTube kanalımda var, bakabilirsiniz. Menşure yengemiz yanımızda. Rahmetli Hasan amcamın eşi. Bu da torunu Mustafa'm. Burada değerli dostlar 24 gün sonra sonuçlarına bakacağız şimdi. Açılışı da Mustafa yapacak. Mustafa, açılışı yavaş yavaş yap bakayım yavrum. Şöyle kağıtlarını yırtarak yavaş yavaş, bismillah, yaklaşabilirsin oğlum. Aç bakayım. Tutmuş mu tutmamış mı bakalım. Evet. Bu taraftan da şöyle. Şöyle açalım. Yavaş yavaş, bir dakika. Bak buraya yapışmış yapışmış. Bir saniye. Bu tutmuş. Şunu hafiften dur bir dakika, bir saniye. Ha, tamam. Bak bu da yapışmış. Macun sürdüğümüz için macuna yapışmış. Tamam Mustafa, onu zorlama ki yerinden oynamasın. Tamam.
Biraz kalmış.
Yavaş yavaş. Çok güzel. Bak gördüğünüz gibi tutmuş değerli dostlar. Bakın.
He, tutmuş.
Hatta bak şuna kimse dokundu mu buna, biraz eğrilmiş ama.
Aa, benim torunlarım buradaydı ya.
Olsun. En azından buna şimdiden önem verin. Bak biz burada normalde 4 tane aşı kalemi yaptım. Buna 4 tane olmaz. 2 tane yeter aslında.
He.
Biz hani garanti almak için fazla yaptım ben.
Fazla yaptım. He.
Bak şu an 3 tanesi tutmuş.
Hı hı, iyi.
Bu diğerinin tutmadığı anlamına gelmiyor. Bakın şunlar dökülüyor bak, gördün mü bak. Bunlar dökülüyorsa şu gözlerden çıkacak inşallah. Şunlar Bir 15-20 gün sonra zaten bir çekim daha yapacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bak bunlar
İnşallah.
Bak bunlar düştüyse bu zaten şunlar sonradan çıkacak bak. Ama bizim için şunların tutması zaten yeterli.
Hı hı.
Gayet güzel tutmuş. 24 günde bu kadar olması gayet güzel. Allah izin verirse Ağustos, Eylül, Ekim'i de sayarsak 3 ay içerisinde bu en az bir 50-60 santim. Şunları koparıyoruz.
Koparayım mısın onu?
Bunlar büyüdükçe koparıyoruz, tamam mı?
Ha.
Heh. Bunlar büyüdükçe koparıyoruz. Şu bantları.
Getirsen şöyle biraz şöyle altı dibine kemre.
Yok yok, buna şey yapın, onu da dökün.
Sularım. Sularım da ben de kolum ağrıyor. Yine köpek süpürttü beni de kolumdan
Çok şey yapma, yorma kendini.
He, He.
Tamam mı? Buraya o şeyden dökün, şunlara da Fatma şey yapalım, su dökelim şuna. Artık bu su isteyecek.
Dibi, bundan mı tökecek?
Buna biraz su dökmeye başlayalım.
Dibinden mi tökecek?
Şuraya şuraya.
Ha, şuraya, he.
Bunun içine normal yağmurlar bu sene çok yağdı. Tamam. Videoyu sonlandırıyoruz. Değerli dostlar, sonucumuz gayet güzel. İnşallah 2-3 ay sonra
İnşallah.
Sonuçları inşallah daha da gelişecek bu. Sizlerle paylaşacağız değerli dostlar.
İnşallah.
Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar.
He, sağ olasın. Haydi.